Konu var aslında. Biz ilaç konusunu konuşacağız. Ambalaj, ham maddesi, eczanelerde durum ne? Bu yıl içerisinde, geçen sene içerisinde bazı ilaçlarla ilgili sıkıntılar yaşanmıştı. Ham madde tedariğinden tutun dövizdeki harekete kadar. Şimdi bu konuya konuşacağız. Stüdyomuzda Doğan Taşkent, Atabey Kimya, Ar-Ge ve İnovasyon İcra Kurulu üyesi var. Hoş geldiniz Doğan Bey.
Hoş bulduk.
Ve hemen Ankara'ya dönelim. Taner Ercanlı, Ankara Eczacı Odası Başkanı. Taner Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Taner Bey, önce nedir şimdi ilaçta durum? Önce onunla başlayalım. Sıkıntı ne? Bildiğim kadarıyla şurup, işte bazı antibiyotikler, kanser ilaçları gibi ilaçlar bazı nedenlerden bulunamıyor ama tabii ki bunun biraz boyutunu da biz merak etmekteyiz. Buyurun.
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Şimdi ilaç yoklukları maalesef özellikle pandemi sonrasında euro kurundaki aşırı yükselmeyle beraber ve pandemiden kaynaklı da çok ciddi ham madde tedariğinden tutun da ilacın reçetesini oluşturan tüm unsurlardaki aşırı yükselmeyle beraber çok ciddi sıkıntılara ulaştı. Normalde ülkemizde geçmiş yıllarda %4 civarında oluşan ilaç yoklukları kabul edilebilir yokluk seviyesi pandemi sonrasında %8, 12 hatta Şubat ayında %30'lara varan bir seviyeye gelmişti. Sonrasında sizler de malumunuz %37.43'lük bir artış gerçekleştirildi ilaç fiyat kararnamesine bağlı olarak. Fakat biz Haziran ayı itibariyle sorunun tekrar devam edeceğini belirtmiştik. Haziran ayı itibariyle ilaç yoklukları tekrar yaşandı. Temmuz ayının başında bakanlık bir ilaç fiyat artışına yine gitti %25 taban olmak üzere. Fakat sorun yine çözülmedi. Şu an bizim eczanelerimizde ciddi anlamda ilaç yoklukları yaşıyoruz. Hastalara hizmet vermekte eczacılarımız zorluk çekiyor. Şu anda bizdeki mevcut oransal olarak ecza depolarından almış olduğumuz verilere göre %17 civarında ilaç yokluğu yaşıyoruz. Bu yoklukların birçoğu şu anda maalesef buradaki bu aşırı makas artışıyla beraber ithal ilaç kalemlerinde görüyoruz. Çok farklı hastalık gruplarında, çok farklı ilaç çeşitlerinde hemen hemen her grupta maalesef yoklukları yaşıyoruz. Bir de muhakkak değerli konuğunuz da belirtecektir. Bunun üzerine yerli ilaç sanayisinin son dönemde yaşadığı sıkıntılar da üzerine ilave olunca maalesef hastalarımız ilaca erişim konusunda çok büyük problem yaşamaya başladılar. Bu da bir aslında sağlık problemi olarak da karşımıza çıkıyor maalesef.
Peki şimdi 1 euro 7.86 şeklinde sabitleme vardı.
Evet.
Bunda nasıl oluyor bu şimdi, senede bir defa mı yoksa bunu devlet değiştirebiliyor mu? Böyle bir düzenleme var mı? Bir de bu kuru değiştirirse, güncelleme gelirse nasıl bir güncelleme ihtiyaç var? Artı sadece kur olarak soruyorum bunu. Bu da fiyatları da arttırır mı? Bulunurluk sağlanır ama fiyatlar artırır mı? Üretim tarafına soracağım Doğan Bey. Buyurun Taner Bey.
Şimdi fiyatlar kesinlikle tabii ki artar. Şöyle, Sağlık Bakanlığı'nın mevcut ilaç fiyat kararnamesine göre her yıl Şubat ayında bir önceki yılın avro kuru ortalamasının %60'ı alınarak ilacın fiyatı belirleniyor. Bu rakam geçen sene 6.29'du Şubat ayı itibariyle. Temmuz ayında 7.85'e çıktı. Fakat reel kura baktığımızda 18.30 gibi derin bir makas var. Bundan dolayıdır ki işte birçok yabancı firmalar özellikle ithal ürünlerin birçoğunu ya ithalatını gerçekleştirmiyorlar ya da kısıtlı bir şekilde veriyorlar. Tabii bunların fiyatlarının artması bunların bulunurluğuyla ilgili sorunları bir nebze rahatlatacaktır. Fakat biz üzerine basa basa söylüyoruz. İlaca yapılan zam ilacın bulunurluğunu tek başına çözecek bir unsur değildir. Biz ilaçta dışa bağımlılığımız bu kadar yüksek olduğu müddetçe biz ilaçtaki yokları ve sorunları maalesef halledemiyoruz, halledemeyeceğiz de. Sadece kur bazından en ucuz ilacı öderim mantığıyla yürütülen bir politikanın aslında biz bu sene çöktüğünü gördük. Dolayısıyla ilaç yoklukları, eğer ulaşamadığınız ilaç sizin en pahalı ilaç oluyor. Burada biz eczacılar olarak temel anlamda ilaca erişimin önündeki engellerin kaldırılması olarak bakıyoruz. Biz aslında ilacın fiyatıyla olan kısımda değiliz. Ama hasta reçetesiyle eczaneye geldiğinde ilacını alabilmeli. Bunun önünde bir engel varsa bu engeli kaldırmak tamamen mevcut Sağlık Bakanlığı'nın inisiyatifinde ve elinde bu tedbirleri alması gerekiyor. Fakat şu anda bu tedbirlerin alınmadığını hem ithal kalemlerde hem de üzerinde bizim yerli ilaç sanayimizin de yaşadığı sıkıntıların eklenerek bunun hastalara daha pahalı bir reçete olarak geldiğini gözlemliyoruz. Yani hastanın zaten bizde biliyorsunuz Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden büyük oranda reçete bedelleri karşılanıyor. Dolayısıyla ilaca ulaşamadığı zaman hastalar tedaviden yoksun olmuş oluyorlar. Bu da çok büyük bir toplumsal sağlık problemi olarak karşımıza çıkıyor.
Problem. Şimdi Doğan Bey, geçen yıl Ağustos ayından itibaren bir sıkıntı vardı. Bir güncelleme görmüştük, dönemsel euro güncellemesi 6.29 Şubat'ta, Temmuz'da bir daha 7.86'ya geldi ama Ercan Bey'in de belirttiği gibi sadece dönemsel euro değerlendirmesi bu sorunu çözmez diyor, dinlediniz.
Doğru.
Şimdi biraz ham madde ve etken madde konusuna ben değinmek isterim. Buyurun.
Çok sağ olun. Hocam burada iki konuya değindi. Bir kurla ilişkili bir konu. Ötekisi de ilaç etken maddesinin, yani ham maddesinin aslında yurt dışından gelmesi.
Buna baktığımız zaman ülkemizde birkaç rakam vermek isterim. Ülkemizde 2020 senesindeki 2020'de buna benzer rakamlar 2.2 milyar kutu ilaç satılmış ülkemizde. 2020 senesinin 2.2 milyar, 2021'de buna benzer rakam olacak. Ve bunun da %90'ı ülkemizde imal ediliyor, yerli üretim. %10'u da yurt dışından ithal ediliyor. Değer bazında baktığımız zaman da ithal ürün piyasanın %50'sini kaplıyor. İthal de %50, yani değer TL cinsinden %50, %50 ama üretim olarak da %10 ithal, %90 yerli üretim. Üretim açısından ülkemiz dünya seviyesinde ilaç üretebiliyor. Bu çok kritik. Bizler ilaç sanayi olarak dünyanın ICH ve PICS dediğimiz standartlara uygun bir şekilde ilaç üretiyoruz. Dünya seviyesindeyiz. Dünya seviyesinde ilaç üretirken dünya seviyesinde harcamalar yapıyoruz. Ama ilaç fiyatlarının fix olması ve harcamalarımızın, yatırım harcamalarımızın bu seviyeye yakalamak için euro olması tabii ki bir problem yaratıyor euro tarafında. Diğer tarafta bir ilaç maliyetin averaj olarak %85'i dövizle satın alıyoruz.
Ham madde dövizle giriyor sonuçta.
Ham madde ve ambalajlar dövizle giriyor.
Ambalaj.
Yani maliyetin %85'i yaklaşık dövizle giriyor. Bu olayın bir ithalat tarafı ve dövizle ilgili bağı. İlaç ham madde kısmına baktığımız zaman burada da birkaç rakam verebilmek istiyorum. Son yine İlaç Endüstrisi İşverenler Sendikası'nın raporu ve TİTCK ile beraber hazırladıkları rapor der ki ülkemizde yaklaşık rakamları vereceğim, kusura da girmeyeceğim, 700 tane ilaç şirketi var der. Bunun 100 tanesi üretici firmadır der. Yani bu ne demek? 600 tanesi alsat yapıyor. Pazarlamacı daha çok. 100 tanesi yatırım yapmış ilaç üretimi yapıyor. Bu ilaç üretimi yapanların sadece 10 tanesi ilaç etkin maddesi üretiyor.
Ham madde üretiyor.
Ham madde üretiyor. Aslında bu rakam 10 da doğru değil. Çünkü bunun içinde farmasötik şeker var. Bunu çok kenara alıyorum. Diğer tarafta buna benzer birkaç ürün daha var. Aslında ilaç ham maddesi dediğimiz zaman bir elin parmakları kadar şirketimiz var bu ülkede. Ve bunların sadece yarısı Türk şirketi. Diğerleri de yabancı sermayeli şirketler. Ve toplam yine rakamlara baktığımız zaman bu şirketler büyük montanda yaklaşık 2-3 tane ham madde üretiliyorlar.
Ama piyasada kullandığımız ham madde sayısı da bütün piyasa baktığımız yaklaşık 500. Yani 500 ham maddeye ihtiyacımız var. Bunların 2-3'ünü biz ülkemizde üretiyoruz.
Türkiye'de üretiliyor.
Benim de içinde bulunduğum şirket Atabay Kimya bunlardan en büyük montanlısı. Bu kimya ilacın ismini vermeyeceğim ama molekülün ismini vereceğim. Parasetamolü üretiyoruz ve dünyada önemli üreticilerden bir tanesiyiz.
Evet.
Onu da yaklaşık 6000 ton senede üretebiliyoruz. Yani en büyük montanlı üretim Türkiye'de ham madde olarak tabii ki ihraç ediyoruz ve FDA onaylı ihraç ediyoruz.
Bunu da ihraç edebiliyoruz mu?
Yani Amerika'ya da ihraç ediyoruz.
Peki şunu soracağım şimdi, Ercan Başkan'ın da söylediği gibi, Taner Başkan'ın söylediği gibi ilaçta sıkıntı sadece bu döviz kuru değil, ham madde ve işte ambalaj. Şimdi o ham madde ambalaj tarafında ne durumdayız? Nasıl geçeceğiz bu sıkıntıları?
Yani çok doğru.
Nasıl aşacağız bu sıkıntıları?
Ham maddede tekrar rakamı tekrarlayalım. 500 ham maddenin 2-3'ü, yani bu ne demek?
2-3 tanesi, evet.
Türkiye ham madde tarafında %95 üstü, iyi optimist diyelim ama yani gerçek olarak %98 ithalata bağımlı. Ve pandemi döneminde bir dönem 20 Mart 2020'lerde Çin ve Hindistan sınırları kapattı.
Hı hı.
Ve bir 10 gün kapattı. O daha uzasaydı çok ciddi ilaç sıkıntımız olacaktı. Evet, parasetamolde olmayacaktı. Çünkü onun başından itibaren olacaktı ama diğerlerinde olacaktı.
Ama diğerlerinde olacak.
Ama tabii hepimizin yeterli stoğu olduğu için o 10 günün üzerinden atladık. O problemi görmedik.
Peki bu parasetamol dışında ona mesela çocuk şurupları var, ona antibiyotikler var, kanser ilaçları olduğu ifade ediliyor.
Evet.
Taner Bey, yanlışsam ne olur düzeltin, evet. Siz de konuya girebilirsiniz, orada uzakta kalmayın. Nasıl yani bunun ilaç bulunmamasının sebeplerinden kaç tanesi bu nedenlerden? Yani mesela ambalaj mı?
Yani ambalaj, şimdi biraz önce söyledim aslında, yani konuğumuz da çok güzel ifade etti.
Taner Bey. Ha.
İlacın reçetesini oluşturan unsurlar var. Yani ilacın bir reçetesi dediğimiz işte ambalajını tutun kağıt. Biz kağıtta da yurt dışına bağımlı ithal ediliyor. PVC, alüminyum, yardımcı maddeler, yani bunların hepsini düşündüğünüz zaman neredeyse tamamı ithal. Aslında çok güzel bir şey söyledi. Kilit şey şurada. Türkiye dünyada 45-50 ilaç üretebilen ülke var, bunlardan bir tanesi. Ve dünya standartlarında ilaç üretimi var ülkemizde. Fakat ürettiğimiz %90 kutunun karşılığı TL olarak %50. Yani Anadolu tabiriyle yükte hafif pahada ağır ürün üretimi konusunda bizim temel şeyimiz var. Burada problemimiz var, sıkıntımız var. Bu nedenle aslında baktığımız zaman işte Şişecam mesela biliyorsunuz ilaç ambalaj sanayisinin en büyük tedarikçisi bugün.
Evet.
Fakat geldiğimiz noktada Mayıs ayından itibaren ilaç ambalajlarında çok inanılmaz derecede fiyat artışı var ve biz özellikle fiyatı çok ucuz olan ilaçların, ki bunların birçoğu zaten yerli ilaç sanayimiz tarafından üretiliyor, bunların birçoğunun maalesef üretilemediğini görüyoruz ve yokluğunu yaşıyoruz. İşte çocuk şurupları söylediniz. Bunların en büyük belki de yekününü tutan unsurlardan bir tanesi şişe ambalajı.
Ambalaj.
Geldiğimiz noktada Mayıs ayından bu tarafa %110'a yakın artan bir şişe ambalaj artışı var. Ve burada şöyle de bir sıkıntı oluyor. Bu ürünler piyasada olmadıkça bunların yerine aslında daha pahalı ürünler devreye giriyor ve kamunun da burada çok ciddi zararı oluşuyor. Biz bunu da üzerine basa basa belirtiyoruz ki son ilaç fiyat kararnamesi yılda bir kere mi yapılıyor demiştiniz.
Anladım.
Bu sene iki kere yapıldı. İkincisinde fiyatı düşük ilaçlara bir miktar daha yüksek artış sağlanarak bu kapatılmaya çalışıldı ama geldiğimiz noktada bunun çok yeterli olmadığını gözlemliyoruz. Biz yerli ilaç sanayimizi güçlendirmedikçe, yeni molekül bulabilen, Ar-Ge yatırımlarını güçlendiren bir ülke konumuna gelmediğimiz müddetçe ilaç yoklarını maalesef her sene bu şekilde bundan sonraki süreçte eğer bu mevcut ilaç fiyat kararnamesi de değişmezse hem sanayi açısından hem eczaneler açısından kötü günler bizi bekliyor ki sizler de takip ediyorsunuzdur. Şu anda eczacılar büyük bir eylem hazırlığı içerisinde. Ekim ayında büyük bir miting gerçekleştirecek. Eczane ekonomileri de şu anda çok kötü durumda. Yani aslında baktığınız zaman ilaç sanayisinin sağlığın birçok alanında büyük problemler var.
Evet. Evet. Hı hı.
Bunların bir an önce çözülmesi gerekiyor.
Çözülmesi lazım.
Halkın ilaçsız kalması kabul edilebilir bir durum değil. Ya biz ilaca erişimin elindeki engelleri bir şekilde kaldırmamız gerekiyor.
Peki.
Çözüm yollarımız var, sanayimiz var, gücümüz var ama maalesef sesimiz herhalde yeterince duyulmuyor ya da algılanmıyor diye düşünüyoruz.
Evet. Peki sanayi tarafında mesela enerji maliyetleri vesaire bunlar var.
Doğru.
Şimdi dediklerinin yanında Taner Başkan'ın neyi çözmeliyiz? Yani şimdi ambalaj sanayi dediğimiz kağıt var, alüminyum var, karton vesaire onlar, cam var, o var, bu var.
Tabii.
Şimdi dün mesela konuştuk, alüminyum ağır sanayi bunlar.
Tabii.
Ürünleri ithal zaten bazılarının. Doğal olarak bunda sıkıntılar olduğunu dün konuklarımız söyledi. Peki ne yapmak lazım? Bu maliyetler ve finansman erişimi.
Yani finansman erişimi tabii ayrı bir konu. O benim uzmanlık alanım değil.
Biliyorum.
Ben daha çok Ar-Ge ve ilaç geliştirme, üretim tarafında. Bizim tabii ki ülke olarak, yani şöyle söyleyeyim, bu her sunumumda, bakanlığa gittiğimde de, üniversitede eğitim verirken de hep kullandığım bir giriş cümlesi var. Sağlık, tarım, savunma, gıda, eğitim ve elektrik yanında stratejik, ülkenin stratejik ama her ülke için geçerli stratejik alanlardan biridir.
Stratejik.
Bunu siz serbest piyasa ekonomisinin ellerine bırakamazsınız sadece.
O zaman bunlar olabilir. Yani bu sektörler doğal afet, ekonomik ve politik konuların üstünde ele alınması gerekir ve bu ülke için en elzem konulardır. Bir kere bunu biz ekonomik olarak bu şekilde ele almamız lazım ama böyle ele almıyoruz çoğu zaman. Ve bütün bu sektörler için de geçerli. Yani herkes hemen hemen aynı şeyi söyleyecektir. Bunu böyle ele aldığımız zaman yerelleşme çok kritik bir unsur oluyor. İlaçta yerelleşme başlatıldı Sağlık Bakanlığı tarafından 2015'lerde ve güzel adımlar atıldı. Nitekim ülkemizde üretilen ilaçların, daha doğrusu ülkemizde kullanılan ilaçların %90'ının yerel olmasının nedenlerinden biri budur. Bunlar %70, %80'lerden %90'lara kadar çıktı. Yerelleşme politikası. Ama maalesef Dünya Ticaret Örgütü rekabetçi olmadığından dolayı bu konu dava açtı ve davayı kazandılar. Bizim ilaç üretiminin yerelleşme süreci durdu. Bu çok yazık oldu. Aynı konu ilaç ham maddesi için de geçerli. Burada da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı yerelleşme üzerine çalıştaylar organize etti. En çok kullanılan ilaçlar hangisi? Bunların hangileri, hangi ham maddeler üretilmeli? Ayrıca bunların hangisi en büyük cari açığı veriyor diye bunlar çıkarıldı. Ama bunun devamı bu tarafta gelmedi. İlaç üretiminde geldi. Orada Dünya Ticaret Örgütü durdurdu. Bu tarafta gelmedi. Ama bunu bizim tekrardan ele alıp ilerlememiz gerekiyor. Son dönemde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın başlattığı teknoloji hamle projesi bu konuya destek veriyor. Biz ve birkaç şirket daha ilaç etken maddesi üretmek adına bu projeye başvurduk. Ama bunun gibi aslında bu işi bilen birkaç şirket var ülkemizde. Dediğim gibi 5 şirketten az bunlar. Bizim aslında ortak bir araya gelip stratejik olarak ilaçları belirleyip mümkünse birbirimizin ayağına basmadan ülkenin ihtiyaçlarını karşılayacak ve devlet tarafından da satın alma garantisi verilerek bu yatırımlara girmemiz lazım. Belirli bir sayıya gelene kadar bu öyle gidebilir. Zaten şu anda ürettiğimiz ham madde, yani büyük montanlı ham madde sayısı 3 olduğu için <laughs> yani sayı 20-30 önümüzde büyük bir yol var. Rekabet öncesi işbirliğiyle ilerlememiz gerekiyor.
Peki Dünya Sağlık Örgütü bütün ülkeler için mi böyle, yani açılan davalar vesaire bunu
Detayı tam hakim olmasam da mesela Vietnam, biz Vietnam örneğini aldık. Vietnam böyle yapmıyor. O ilk önce yerel üreticilerden alıyor. Eğer yerel üreticiler varsa piyasada, ondan sonra yabancı üreticilere gidiyor. Bizde böyle bir şey maalesef başladık ve arkasından 4-5 sene sonra 2020'lerin ortasında, 2021'lerde bu durduruldu. Yani bu konuda bizim lobi yapıp çalışmamız lazım ama bu ilaç üretimi. Biz buna bitmiş ürün diyoruz.
Ham madde, etken, evet.
İlaç ham madde tarafında, etken madde tarafında ayrıca çok ciddi bir stratejik program hazırlayıp gerekli ilaçlar nedir diye tespit edip bunu yapabilecek şirketlere bunun siparişi verilip ilerleyebiliriz ve bunu çok rahat da yaparız. Çünkü burada şu da var, bunu becerebilen birkaç şirket var ve bu know-how sadece bu şirketlerde.
Evet.
Yani ya bugün biz hadi bakalım ilaç etken maddesi üretelim ve bunu ölçek büyütelim dediğimiz zaman bunu yapabilecek kişi bulamayacağız çok yakında.
Evet. Taner Başkan,
Evet.
biliyorsunuz zaten konuşuyoruz şimdi de Doğan Bey'le Atabay Kimya'yı biliyorsunuz zaten en büyüklerinden. Şimdi sizin bahsettiğiniz konulara kendisi de değiniyor. Etken madde, Ar-Ge vesaire. Şimdi biz bu dönemsel euro değerlendirmesi, bunları çok sık konuşuyoruz ve her sene oluyor. Bundan çıkış yok.
Evet.
Şimdi birkaç cümle daha almak istiyorum. Bu ilaç yokluğu, eczanedeki ilaç yoklukları ile ilgili olarak tekrar başımıza gelmemesi adına ne gibi çözümler? Madde madde şöyle, şu, şu, şu şeklinde sayabilir misiniz? Sonra hemen Doğan Bey'e de soracağım.
Şimdi bir kere kısa vadede yapılabilecekler var, uzun vadede var. Kısa vadede bizim bakanlığa önerimiz şu oluyor. Bir kere en ucuzu öderim, en ucuz ilaç bizde olur mantığından vazgeçip ilaçların üretim tablolarına göre bir fiyatlandırma, yeni bir ilaç fiyat kararnamesi modeline derhal Türkiye'nin geçmesi lazım. İkinci olarak ilaçların kritik stok seviyelerini belirten acil bir uyarı sistemini devreye sokup ilaç stokları belli bir seviyenin altına düştüğünde bunu daha etkin bir takip eden bir yapı oluşturması lazım. Kısa vadedeki şu an için yapabilecekleri biri bu. Bir de bu kur güncellemesini eğer bu mevcut ilaç fiyat kararnamesinden vazgeçmeyeceklerse yılda bir kez yapmak yerine özellikle böyle kurun aşırı oynak olduğu dönemlerde yıl içerisine yayarak en az 3 ya da 4 kere yapmaları gerekiyor ki ilaç bulunurluğu konusundaki oranı aşağıya çekebilelim. Uzun vadedeki temel unsursa biraz önce söylediğim Türk ilaç sanayisinin güçlendirilmesi, yerli ilaç sanayisinin güçlendirilmesi, Yeni tedavi yöntemlerinde kullanılan yeni ilaç moleküllerinin keşfine yönelik çalışmaların hızlandırılması, nanoteknolojik, biyoteknolojik ilaç üretimine ağırlık verilmesi, yüksek teknolojik ilaçların üretimi konusunda adımların atılması ve en önemli ilacın reçetesini oluşturan ham madde, yardımcı madde, kağıttan tutun da tüm unsurların yerli üretiminin de desteklenmesi ve bu alanlara ciddi yatırımlar yapılması gerekiyor ki bizim ilerleyen süreçte bu sorunları yaşamayalım.
Hı hı.
Bu pandemi bize gösterdi.
Evet.
Silah kadar aşının ne kadar önemli olduğunu bir savunmada bize gösterdi.
Evet.
Lütfen bunları göz önünde siyasi otoritenin bulundurması ve sağlığın vazgeçilmez bir yaşam hakkı olduğu insanların bunun önünde hiçbir engel olmaması gerektiğini düşünerek hareket etmemiz siyasetten bağımsız gerekiyor diye düşünüyorum.
Alarak. Hı hı. Evet. Evet. Peki Doğan Bey, size de son sözü lütfen vereyim. Çünkü çok kısa vadeli evet, uzun vadeli siz oluyor sizin üretiminiz.
Tabii. Doğru. Okey.
<laughs> Evet.
Burada iki boyuttan yaklaşmak isterim. Bir resim getirdim. Aslında bakabilir, görebilir miyiz buradan? Yaklaştırabilir miyiz? Bu ilaç geliştirme değer zincirinin aslında bir şeması.
Net okunmuyor herhalde. Onu, evet, onu da biz bir daha yayında yaparsak onu ekrana da yansıtırız.
Yaklaştırabiliyor muyuz? Gösterirseniz. Burada aslında birçok oyuncu var. Burada bizim çok ciddi regülasyona tabi bir alanız. Burada Cumhurbaşkanlığı, Sağlık Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın gerekliliklerini yerine getirmek zorundayız. Her birinin ayrı ayrı. Ve bunlar çoğu zaman beraber koordine çalışmıyorlar maalesef. Bir, bunların beraber koordine çalışması gerekiyor ve TÜBİTAK'ın, yani Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın destek verdiği projeyi Sağlık Bakanlığı da aslında istiyor olmalı.
Hale çalışması. Destekler.
Maliye Bakanlığı ödeyebilirim demesi, ötekisi ruhsat vermesi diye bunlar beraber çalışması lazım.
Gibi. Bir bütün.
Ve bu bütünü biz şu anda görmüyoruz maalesef. Bu çok zor değil. Bu aslında bu bakanlıkların, ki burada kaç? 1, 2, 3, 4, 6 tane kamu var.
Evet.
Kamunun beraber çalışması gerekiyor. Onun dışında bizim yine çok ciddi işte ecza depolar, doktorlar, hastaneler, finansal kuruluşlar, üniversite analitik laboratuvarlar diye çok ciddi bir oyuncu kitlemiz var.
Evet.
Burada da bu değer zincirini iyi anlayıp,
Eczacılarımızı da unutmazsak
tabii eczacılar ilk, eczacılarımız tabii ki çok kritik. Hatta eczacılarla ayrı bir gün konuşmak isterim.
Hepsi.
Eczacılarımızı çok iyi kullanmıyoruz.
Evet.
Bir parantez, aldıkları eğitimle ve yapabildikleriyle Biz
Yetenekleri yeterli kullanamıyorsunuz.
ama bence %10 kullanıyoruz.
Evet.
Yani %90 kullanabiliriz eczacılarımızı. Çok çok değerli. Bunlarla hep beraber çalışıp bir bütünsel yaklaşım geliştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani bu sadece kur değil, bu resimdeki bütün oyuncuları, değer zincirini görüp bu şekilde ilerlememiz gerekiyor.
Evet.
Bu işin bir boyutu.
Son cümleyi de alayım. Evet.
İkinci boyutu, ilaçlarımız sadece kimyasal değil.
Hı hı.
Biyoteknolojik, biyolojik ve biyoteknolojik ilaçlarımız var.
Nanoteknoloji, biyoteknoloji. Evet.
Nanoteknolojiyi kenara bırakın ama biyoteknoloji, özellikle biyobenzer.
Biyoteknoloji. Evet. Evet.
Buradaki çalışmaların ve desteklerin kuvvetlenmesi gerekiyor. Çünkü önümüzdeki dönem ve dünya buraya doğru gidiyor.
Evet.
Bir üçüncü branş, yani bir tanesi küçük molekül kimya dediğimiz, ikincisi biyoteknoloji, üçüncüsü de fitoterapi.
Evet, evet. Evet.
Yani geleneksel bitkisel tıbbi ürün.
Hı hı.
Daha basit ismiyle bitkisel ilaç.
Evet.
Bunun ham maddesi ülkemizde ve ülkemiz bitki bakımından dünyadaki en zengin floraya sahip alanlardan bir tanesi.
Hı hı.
Bizim bu konuyla ilgili çalışmalarımız var. Hem TÜBİTAK MAM olsun, hem üniversitelerimizle olsun, hem TAGEM olsun.
Evet.
Tarladan rafa ilaç geliştirme çalışmaları ve çok yakında da bu ilaç çıkacak ve %100 yerli Türk ilacı olacak.
Evet.
Çünkü yerli bitkimiz <clears throat> Türkiye'den, tarladan, mühendisler bizim ve devam edeceğiz.
Evet. Geliştirerek.
Ve bu bir ilaç. Gıda takviyesi değil, Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği, ruhsatladığı bir ilaç olacak ve Sağlık Bakanlığı bunun arkasında ve bunu istiyor.
Ha, önerdi. Evet. Ruhsatladı. Evet. Evet. Son cümleniz varsa alayım. Sürem doldu.
Yani bu üç alanı değerlendirim gitmemiz, özellikle bitkisel ilaç çok çok kritik olacağına inanıyorum.
Ve diğer ilaçlar konusunda.
Ham maddesi Türkiye'de çünkü.
Evet, bizim o floramız çok iyi ama <laughs> kullanamıyoruz demek. Taner Başkanım çok teşekkürler. Bu paydaşlarda tabii üniversite, finansal, eczane, hastane, doktor, eczacı depoları, ilaç şirketleri ve bakanlıklar. Çoklu bir paydaş var. Taner Başkanım çok teşekkür ediyorum. Çok iyi özetlediniz. Doğan Bey siz de keza aynı şekilde. Umuyorum en kısa süre içerisinde bunlar tamamen sonuçlanarak konular, sorunlar ortadan kalkar. Teşekkür ediyorum ben. Kısa bir araya gideceğim. Aradan sonra Washington'a döneceğim.